Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, şu an bayağı bir güneş var. Ses de çıkabilir.
Sultanım bayağıdır sanki ikimiz giriş yapmıyoruz gibi hissettim ya.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir garip oldum. Evet arkadaşlar, bugün ilk günümüz. Biz sabahtan uyandık. Eymen Buray falan her şeyi hazırladım. Burak'ın yeli var biliyorsunuz, çok şey yapamıyor.
Vallahi bugün daha kötüyüm gençler.
Dün annem falan bardak vurdu ama çok çok fayda etmedi.
Evet.
Bakalım artık böyle birazcık birazcık birkaç güne geçer diye düşünüyorum inşallah.
İnşallah, inşallah. Bugün de annem bir şey sürdü, böyle yakan bir şey mi var böyle?
Evet. Aha.
Onun tarzında bir şey sürdü ama bakalım inşallah.
At kestanesi mi acaba?
Galiba onun gibi bir şey.
Kremi. Hemen burada <laughs> arkadan oynuyor. Ne yapıyorsun annem sen? Ayakkabılarını da çıkarmış minik bey. <laughs> Evet, şimdi hazırlandık arkadaşlar. Kahvaltıya babaannemlere gidiyoruz.
Evet.
Babaannemlerde halamlar, kuzenlerim falan var. Çok çok özledim onları da. Şimdi oraya gideceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Onları göreceğiz. Bu arada halam olsun, yani Hatice halam, Fatma halam falan. İlk kez görecekler Eymen Buğra'yı, değil mi?
Aa, harbiden değil mi?
Ondan önce hiç görmediler.
Evet.
Tepkilerini çok çok merak ediyorum.
<laughs> Selmanlar görmüştü mesela.
Selmanlar, evet Selmanlar görmüştü kuzenim biliyorsunuz.
Samiler gördü mü? Ferhan'la Sami görmedi değil mi?
Yok, onlar da görmedi.
Onlar da görmedi.
<laughs> Yani onlar böyle ilk kez görmüş olacaklar minnoşumu. Minnoşum hem aç hem uykusu var.
Evet. Vallahi yelimden dolayı da çok iş yapamıyorum. Bütün işler Beyza Hanım'a kaldı.
Hepsini bana pasladı. <laughs> Sağ olsun annem falan yardım ediyorlar yine arkadaşlar.
Yani bir tek araba sürerken rahatım mesela. Şöyle tutunuyorum. Ya şöyle zaten sağ elimi kullanırken Allah'a şükür bir sıkıntı yaşamıyorum ama sol elimle bir şey havaya kaldırıp indirirken çok kötü ağrı giriyor.
Evet.
Onun için ama araba kullanırken mesela bir sıkıntı yaşamıyorum.
Aynen.
Çok şükür.
Çok zorlama da geçsin inşallah birkaç güne.
Oh. İnşallah.
Sen iyi ol da.
Ne oldu?
Ne oldu? Ay ödüm koptu.
Vallahi.
Kamerayı sana mı göstereyim?
<laughs> Uyumadı ya.
De ben acıktım, ben acıktım. Hem açım hem uykum vardı.
Evet. <laughs>
Sabah mama içirdik. Şimdi gidiyoruz hemencecik kahvaltısını yaptıracağım. Zaten sonra direkt gider Eymen Buğra.
Direkt uyur. <laughs>
Direkt uyur yani. Evet, yani böyle bir giriş yapmış olduk. Hadi bakalım. <laughs>
Bura yemek.
Nereye gitti bu çocuk? Emine.
Tut.
Ha, gel buraya.
Bak abla yiyor. Bak. Bak Emine abla yiyor. Sen de ye. Öyle değil.
Gel buraya.
Aha.
Isırarak değil, ağzına direkt at.
Ha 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 hap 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 hap.
Gel buraya.
Ham. Oh şifa olsun. Oh.
Batırmasın üstünü ya.
Ha abla buyur abla. Yok yok abla ben sağ ol. Ellerine sağlık.
Abla tamam. Yok ben hiç içmeyeyim ya.
Emine aç bakayım. Ne diyorsun mu? Ben yiyeyim. Oo Drakula.
Evet arkadaşlar biz çıktık. Çok güzeldi. Halamlar falan Eymen Buğra'yı tanıdılar. Eymen Buğra yine saçını tutuyor gördüğünüz üzere. Çünkü uykusu var. Bir güzel yedi, içti, süpürge gördü orada, süpürgeyle oynadı. <laughs> Ondan sonra tam üstünü değiştirdim. Annem eline böğürtlen verdi ve her yerini böğürtlen yaptı. <laughs> Bir de üstüne değiştirdiğim üstte açık renkliydi. Kaldı çocuğum öyle. Neyse bir şey olmaz. Şimdi biz iniyoruz. Yine villaya geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü yani böyle birkaç şey alacağız villa için. Sonra villaya geçeceğiz. Çünkü çok çok yorgunuz. O şekilde yani.
Şimdi Fethiye iniyoruz değil mi?
Önce bir Fethiye'ye ineceğiz. Birkaç bir şey alacağız.
Ama
Ondan sonra tekrar villaya geçeceğiz. Bugün biraz böyle oldu. Eymen burayı da suya sokmak istiyorum falan. Bakacağız artık. Biraz da dinlenelim istiyoruz. Dün daha yeni geldik. Çok geç bir saatte ben bütün çamaşırları hepsini dolaplara yerleştirdim. Her şeyi hallettim falan filan derken Eymen Buğra'ya yatır. Zaten Eymen Buğra bildiğiniz hani o son gördüğünüz vlogdan sonra ağladı. <laughs> Yani onu o havuzdan yani havuza tam sokmadığımız için bildiğiniz ağladı. Sonradan havuzdan çıkardığımız için de ağladı.
canım benim ya.
Yani çok çok seviyor ve o yüzden onu bugün böyle bir havuza sokmak istiyorum. Bakalım. Öyle yani. <laughs> Sen nasılsın? Biraz daha iyi misin?
Hamdolsun ya. Biraz daha düzeldim gibi ama yine devam ediyor yani.
Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar bu şekilde. Bu arada halamların tepkisinden biraz bahsedeyim.
<laughs>
Eymen Buğra'yı <laughs> çok çok sevdiler. Böyle Eymen Buğra'yı bilenler bile çok böyle güler yüzlü olur. Hiç yabancılamaz. Yine kimseyi yabancılamadı. Orada bayağı bir kişi vardık ama hiç yabancılamadı. Direkt tek tek gülümsüyor, utanıyor falan filan.
Herkese tek tek bakıyor böyle.
Canım benim. Yani güzel oldu inşallah. Evet.
Şöyle biraz anlatmış oldum.
Of.
Çekemedim tabii ki ama anlatmış oldum.
Olsun olsun.
<laughs> Eymen buğra uyuyacağım mı annem? Gözler gidiyor. <laughs> Anlık karar değişikliği. <laughs> Evet arkadaşlar, eve bir şeyler alacaktık. Ondan önce annem dedi ki bir Erasta AVM'ye mi uğrasak? Biz de tamam dedik.
Evet.
Sonrasında belki bir salı pazarına uğrayacağız. Sanırım bugün böyle hepsini halledip sonra birkaç gün çıkamayacağız <laughs> artık. Evet, ben de şu an kendimi biraz daha hani iyi hissettiğim için tamam dedim ama kötüysem artık sonradan bakıcı yok.
Evet. Şimdi önce Erasta'da gezeriz. Sonra alışverişimizi hallederiz. Sonra annem dedi salı pazarına gideriz ki gidemezsek kötü olursanız haftaya salı gideriz en kötü.
Aynen öyle. Aynen.
Problem değil yani.
İşte villaya alışveriş yapacağız. Ondan sonra Cem'e öyle. Benim de çekmek istediğim birkaç video var. Onları inşallah halledebilirsem sizler için halletmeye çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Bakalım, ama tabii ki bu süreçte kendimi de yormamam lazım ve sıcaklarda durmamam lazım. Zaten onu düşünerekten annem dedi, Beyza dedi hani şu an saat 12, 12-3 arası sakın hani sıcağa çıkmayalım. Bence bir AVM'de hani klimanın altında normal gezelim. Sonrasında hani 3'ten sonra belki hani salı pazarına falan gideriz ya da işte alışverişimizi yaparız. O şekilde hallederiz.
Fethiye'yi özlemişim ya.
Ben de çok özledim.
Biraz kalabalık gibi.
Geçen geldiğimizde pek gezemedik.
Evet.
Hani sadece bir kordonda bir turladık Selmanlar'da biliyorsunuz. Ondan sonra öyle yani o kadarcıktı. Yani şimdi gezeriz. Tekne turu yapalım inşallah. Yani daha planlama yapmadık ama bol bol planlarımız var. Şu 12 günü güzel değerlendirmek istiyoruz.
İnşallah.
Kendimizi böyle aceleye ya da şeye getirmek istemiyoruz. Keyfini çıkaralım çünkü kızımsız son tatil. <laughs> Yani şey oğluşumla, sadece oğluşumla olan son tatilim.
Mihraçsız.
Mis.
İnşallah bir dahaki de Mihra Aksay'la olur ha.
<laughs> Evet yani çünkü artık yani doğum, mum falan filan onlar olacak.
Ay. Çok heyecanlı. <laughs>
<laughs> Çok hızlı geçiyor gerçekten. Hani Eymen burada bu kadar hızlı geçmiyordu.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum.
Yani şurada çok az kaldı.
Eymen burada bir hafta geçsin diye ölürdük ya resmen.
Şimdi ya şöyle hani tabii bebek bakıyoruz bir yandan. Hani nasıl diyeyim, hazırlıklarımız çok. Hani hep mesela şöyle var. Mesela eskiden şey derdik Eymen burada, aa bir hafta tatile gideceğiz mesela. Ya bir hafta hızlı geçer diyorduk. Ama mesela şu an sürekli bir şey olduğu için işte annemler gelecek, şu olacak, bu olacak, şurada bir çekim olacak, şu olacak falan derken hep kafamızda acaba yetiştirebileceğiz mi kafası geldi oldu değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Ben mesela böyle hani hastane çantası hemen hazırlayayım, şunu hazırlayayım, bunu hazırlayayım falan filan ki ama yetiştirir miyiz falan kafasındayım. Eymen Burak'ın ayakkabılarını arabada unutunca annem böyle yürütme kararı aldı.
Ne güzel serin serin. Oh sileriz. Ne olacak?
Ayaklarını yıkayalım ama mutlaka. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Minnoş. Minnoş. Şuna şuna. Uykudan uyandı.
Oo, onu yiye ememeyiz daha.
Anne onu alsın. Hop. Yeter. Yok sana emzik memzik. Çık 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 çık. Evet, bu minik bey yemeğini yedi, şimdi şalgam içiyor.
<laughs> Döküldü döküldü.
İş o.
Zaten üstü batmıştı.
İç işte.
<laughs>
İyi sevdi ama. Oy kurban olsun yavrum.
Oo.
Annesi peçete.
Peçete tamam. Oh.
Ben kendim hallederim baba.
<laughs>
<laughs> İstiyor istiyor baba. Siz buna turşu suyu da verin ha, bayılır.
Evet.
<laughs>
Az önce de Fransa'dan takipçilerimiz geldi yanımıza.
Aynen arkadaşlar, ta Fransa'dan nasip.
He, ikimizi tanıyorlarmış.
Peki.
Ben de hiç üstüme alınmıyorum. Sanıyorum ki ikisini.
<laughs>
<laughs> Çekim çekim sizi diyorum.
Ta Fransa'dan net büyük tevafuk Fethiye'de görüşülüyor, değil mi?
Ya dünya
Enise. <laughs> Benim çocuğum hala şalgam suyuyla meşgul.
İçsin boğazlarına kurban oldum.
Oh. Vallahi biz <coughs> pertiz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çok fazla gezmedik. Annem kendine takılarını aldı arkadaşlar.
Zaten gezecek de büyük bir AVM yok ki hayatım. Ufak.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ufak bir yer. Annem hemen kendine takılarını aldı. Belki onları da bir ara gösteririm. Ondan sonracığıma hemen bir şeyler atıştırdık. Dondurma yedik ve market alışverişimizi hallettik. Bu arada market alışverişi ayrı bir video olacak.
Evet.
Annemle çok güzel bir video çektik.
Evet.
İnşallah muhtemelen bir sonraki video olabilir diye düşünüyorum. Onu çektik. Hatta o videoda minnacık halam da gözüküyor.
<laughs>
<laughs> İzin verdi, koyabilirim orayı.
İyi bakalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, ondan sonracığıma çıktık. Şimdi aslında salı pazarına gitme gibi bir düşüncemiz vardı ama çok yoruldum. Ben gerçekten çok yoruldum.
Zaten dün de yol geldik ya.
Aynen, sabah çok erken kalktık falan filan.
Erken uyandık. Benim rahatsızlığımdan dolayı da Beyza'nın baktı Eymen buraya zaten biliyorsunuz.
Öyle bir konuştum ki sanki çocuğa hiç bakmıyorum.
Yok canım, hani şey sabahları erken kalkınca ben bakıyorum ya sen uyu diye.
Aynen, genelde artık mesela Eymen buğra uyandığında Burak kalıyor ki hani ben Mihraksa için biraz daha uyuyayım, dinleneyim diye, sağ olsun.
Beş kolu. Tabii canım, bunu söylemiştik de zaten biz.
Aynen.
<coughs>
Öyle ya da hani Eymen buğra bazen alt değiştirince karnıma falan vurduğu için Burak çok şey yapıyor. O yüzden de hani mesela hani alt değiştirme olayını çoğunlukla Burak yapmak istiyor falan.
Tabii canım, sen kendini
Ben her türlü yaparım ama hani Burak şey yapıyor.
zor olur ya. Şimdi mihra aksamımız var.
Canım kızım benim.
Oğlum de ki hiçbir şey kabul etmiyorum.
<laughs> Bahane istemiyorum.
<laughs> Evet, ondan sonra dedik salı pazarını zaten gelecek hafta da salı. Buradayız. Gelecek hafta gideriz diye düşündük.
Evet inşallah inşallah.
Artık villaya gideceğiz ama inanın ben hemen dinleneceğim mi? Hayır, tabii ki hayır. <laughs> Yine size bir video çekeceğim. Villa turu söz vermiştim sizlere. İnşallah onu çekme planım var.
Evet.
Sonra oğluşumu artık bir havuza sokacağım. Onu zaten çekeceğim size.
Eğer uyursa biraz bekleriz ki hava da biraz serinlese iyi olur aslında.
Evet, o da olabilir.
Çok sıcak, 36-37 derece şu anda. Ankara'da bu kadar sıcak olduğunda bunalmıyoruz mesela ama burada nem var, acayip bir nem var.
Aynen öyle. Aynen, çok nem var. Biraz boğuk boğuk oluyor. Eymen buğra sen ne yapıyorsun? Keyif mi yapıyorsun?
Aha, anneannesi ona bak. Otomatiğe bağladı.
Oy oy.
Normal yüz önce vücudunu bir aç.
Önce yüzmeyeceğim, bir duracağım.
Annem dayanamadı. Biz ev turuna çekerken Eymen burayı soktu havuza.
Çocuğum artık sıcaktan çatladı da.
<laughs>
Ben de çatladım. Kendimi feda ettim.
Eymen buğra.
Allah'ım sana geliyorum.
<laughs>
Kollar tutmasa da ayaklar tutuyor diye çocuğu öyle tutuyorum.
Nasıl, sevdi mi?
İrkildi biraz. Hava su soğuk biraz.
Dur ben geleyim şimdi, anne seni oynatsın orada.
Av poşeti de. Evet. Alın Allah'ım. Hadi gelin.
Oy benim ponçik bakışı.
Evet arkadaşlar, havuz keyfimizi yaptık. Eymen buğra bir güzel yüzdü. Sonra şimdi Eymen Buğra'yı banyo yaptırdık. Meyve püresi falan yedirdim. Yemekleri koyduk. Vallahi video çekmedim. Hızlıca yapalım istedik. Bir yandan
Kan şekerimiz düştü.
aynen burada pilavımız oluyor. Hatta şunun ağzını da kapatayım. Burada cacık yapacak. Sonra şunu bir açayım size. Burada annem taze fasulye yapıyor.
Aha. Burada mısır kaynıyor.
Burada da mısırımız kaynıyor. Burada da benim oğlum. Da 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 dum. <laughs> Evet. Şimdi yemekler pişsin. Akşam yemeğine otururuz muhtemelen. Bakalım ilk yemeğimizi yapıyoruz değil mi Eymen buğra? O da acıktı. Bir yandan meyve püresini yedirdim. Annem de eline kaşar verdi. Kaşar yesin diye. Onu yiyor. Nom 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 nom. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şöyle annem mis gibi taze fasulye yapmış. Şurada pilavımız var. Sonra şurada bahçe var demiştik zaten, buradan böyle domates, biber, çilek falan topladılar. Bir yandan da şuradan yaylanın bir güzel neyi var?
Babaanne karpuzu.
Karpuz.
Karpuz.
Neyi var? Watermelon diyecektim şimdi. <laughs> Bir an söyleyemedim. Şurada cacığımız var, mısır. Sonra yine bahçeden biberler falan. Evet, şimdi bu şekilde bir güzel yemeğimizi yiyeceğiz. Eymen buraya da küçük bir tabak hazırladık, orada görüyorsunuz. Bize afiyet olsun. Anlık annem durmuyordu. <laughs> Yerleri klorlamış. Şimdi de geçip balkonu falan, yani şu minik terasımızı biliyorsunuz. Burayı bir...
Dedim ayakla basıyorum. Abdest alıp namaz kılıyoruz. İçerileri bir güzel yıkadım, ovaladım.
Oh, iyi yaptın valla.
Umurumda değil. Ha.
Oh. Eymen buğra uyudu arkadaşlar. Valla yemeğini yedi mis gibi. Üstünü başını değiştirdik. Sonrasında da yatırdık. Mis gibi uyuyor. Annem de buraları foşur foşur yıkıyor. Çay mı demledin anne?
Demledim tabii.
İyi yaptın valla. Oh.
Çay içeceğiz. Oh serin serin.
Oh evet arkadaşlar, şöyle manzaramızı da göstereyim. Bu şekilde.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun değil mi? Gün batıyor artık. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Beğenmezler mi? Beğenmezler mi?
<laughs> Hoşça kalın.
Vallahi bizde her şey var bak.
Bak vallahi.
Villa kiralayıp temizliğini yapan ben.
<laughs>
<laughs> Daha ne olsun?
Bunu başka bir yerde bulamazsınız.
Vallahi millet sefasını sürer. Ben cefasını ha bunun.
<laughs> Allah'a emanet olun.